SGK yurt dışındaki borçlu gurbetçilerin borçlarını bulundukları ülkelerden tahsil edecek. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK tahsilat işlemlerini hızlandırmaya başladı. Bu durumda yurt dışında yaşayan SGK'ya borcu olan gurbetçiler de etkilenecek. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK yurt içi veya yurt dışında ikamet eden ve kuruma borcu olan milyonları etkileyen önemli bir genelgeye imza attı. Alacak tahsilatını hızlandırmayı amaçlayan yeni düzenlemeler borçlular için ciddi değişiklikler getiriyor. Bilindiği üzere SGK bu yılın başında yurt dışında çalışıp Türkiye'de emekli olanları incelemeye aldığını duyurmuş. İnceleme sonucunda Türkiye'de çalışmadıkları halde bir iş yerinde çalışıyor gibi gösterdiği tespit edilen onlarca kişinin emekli maaşlarını kesmeye başlamıştı. Bu bağlamda getirilen yeni düzenlemeler özellikle SGK'ya Hollanda, Almanya, Avusturya ve Belçika gibi ülkelerle yapılan sosyal güvenlik anlaşmaları kapsamında yabancı ülkelerde ikamet eden Türk vatandaşlarını da yakından ilgilendiriyor. Elektronik tebligat zorunluluğu ve 5 gün kuralı. SGK tebligat işlemlerini elektronik ortamda yapacak. Tebligat muhatabın elektronik adresine ulaştığı tarihten itibaren 5 gün sonra yapılmış sayılacak. Bu nedenle borçluların tebligat sürecini yakından takip etmeleri gerekiyor. Tebligat ulaşmadığında bile yasal süreçler devam edecek. SGK yurt dışındaki borçluları da takip edecek. Almanya, Hollanda, Avusturya, Belçika ve Kırgızistan gibi ülkelerle yapılan sosyal güvenlik anlaşmaları kapsamında bu ülkelerdeki borçluların tahsili ile ilgili ülkenin sosyal güvenlik kurumları tarafından yapılacak. Borçlular teminat olarak nakit, banka teminat mektupları, devlet iç borçlanma senetleri gibi varlıkları gösterebilecek. Ayrıca menkul ve gayrimenkul malların satış süreçleri, zaman aşımı ve diğer yasal süreler daha sıkı takip edilecek. Borçlu tarafından yapılan ödemelere bağlı olarak hacizler kaldırılabilecek veya teminat değişiklikleri yapılabilecek.